Aytek, Samet. Sağ kanatta Ramazan Işık hata destek veriyor. Ramazan ortaya döndü. Samet ceza sahası içinde Cihan. Rakibinden sıyrıldı. Sol ayağını aldı. Cihan'ın vuruşu topu ağlarda. Cihan Yılmaz Göztepe'yi 11. dakikanın son saniyesinde öne geçiriyor. Göztepe 1, Turgutluspor 0 değerli izleyiciler. Cihan Yılmaz golü kaydeden isim. Kaptan takımını sırtlamaya devam ediyor. Giresun'dan gelen gol haberinin ardından bir an olsun strese girer mi diye düşünürken sarı kırmızılı futbolcular Cihan Yılmaz ceza sahası içinde Samet'in pasında topla buluştu. Rakibinden sıyrıldı. Sol ayağıyla köşeye gönderdi. Kaleci Süleyman Küçük'ü mağlup etmeyi başardı. 11. dakikada geldi Göztepe'nin golü. Suat Kaya ekranlarınızda. Samet Can Türk top bekliyordu. Top hala Cihan Yılmaz'da, sağ kanatta Ramazan Işık var. Tolga topla buluşan isim. Tolga rakibinden sıyrıldı. Sağ kanatta top bekleyen Volkan Altın ve Ramazan Işık vardı. Neyse ki Volkan topa yetişti o noktada. Cihan Yılmaz rakiplerinden şık hareketlerle sıyrıldı. Ceza sahasına girdi. Cihan'ın vuruşu gol! Cihan Yılmaz atıyor, 2 oluyor. Cihan Yılmaz! Göztepe ilk yarının son saniyelerinde kaptanla farkı 2'ye çıkarıyor. Cihan Yılmaz takımının ve kendisinin ikinci golünü kaydetti. Tribünlerde de büyük coşku var. Cihan ekranlarınızdaki isim. İlk yarının son saniyelerinde normal süresinin tamamlanmasına saniyeler kalmıştı ki Cihan Yılmaz ilk gole benzer bir gol kaydetti. Yine harika hareketlerle ceza sahasına girdi. Çok iyi gördü köşeyi ve kaleci Süleyman'ı ikinci kez mağlup etmeyi başardı. İşte golü bir kez daha izliyoruz. İki rakibinden sıyrıldı, üçüncüsünden sıyrıldı, köşeye gönderdi. Harika bir vuruş. Cihan Yılmaz bu sezonki 11. golünü kaydetti kaptan. Cihan ekranlarınızda. Osman topa sahip oldu. Furkan Alakmak. Şaban yeniden Furkan'a. Sol kanattan ceza sahası içine girdi Furkan. Açısı daraldı. Golü atıyor Furkan. Evet. Sol kanattan çok etkili geldi Göztepe. 91 doğumlu Furkan Alakmak'la üstünlük sayısını bir kez daha elde ediyor. Skor şimdi 3-2. Furkan ekranlarınızda. Teknik direktör Suat Kaya'ya koştu golden sonra Furkan. Az önce oyuna girmişti. Göztepe'nin 3. golünü kaydetmeyi başardı genç Furkan.
Furkan'a tribünlerden destek var. İşte golü bir kez daha izliyoruz. Açısı daraldı fakat çok iyi yere vurdu Furkan. Ve Göztepe'yi öne geçiren golü kaydetti. Bu arada konuk ekipte Selçuk sarı kart görüyor. 70. dakikada onu da notlarımız arasına aldık.